Efsun. Efsun. Efsun.
Emir?
Günaydın. Kahve yaptım sana.
Dün ben bayılmış mıyım ya? Aa, nasıl refakatçiyim ben? Senin ağrınsızın oldu mu gece? Bir şey oldu mu?
Yok yok olmadı, merak etme. İyiyim ben. Mışıl mışıl uyudum.
Aa, benim bugün fabrikaya uğramam lazım. Babana söz verdim. Oradan da kliniğe giderim, sonra senin yanına gelirim.
Vallahi ben de kliniğe gideceğim çünkü çok sıkıldım artık yatmaktan.
Hayır ya, olmaz. Ne işin var bu halde senin?
Efsun gitmem lazım. Bak basın haberleri var, bekleyen hastalar var, programlar var. Bir sürü işim var ya. Kafayı yiyeceğim artık evde yat yat.
Of, yani dua ediyorum şu haberden unutulsun diye gerçekten.
Babandan haber var mı?
Babamdan haber. Babamdan haber yok. Olsaydı telefonum susmaz zaten. Ay, vallahi öğrenecek diye ödüm kopuyor. Öğrenirse dünyası başına yıkılır.
Bu zamana kadar öğrenmediyse bundan sonra da öğrenmez herhalde. Ben zaten bizim P R'ci ile konuşacağım, sana haber veririm.
Ha, tamam, tamam ama işlerini hızlıca halledip çıkacaksın, söz mü?
Söz. Tamam.
Ben de müstakbel kayınpederimi ziyarete gideyim.
<laughs>
<laughs> Ha, müstakbel kayınvalidemi de bir arayayım, halini hatırını sorayım.
Aa, onu sakın atlama.
Ay hiç yakışmıyor değil mi bana?
Ay olmaz mı? Ay, ay çok yakışıyor. Maşallah nazar değmesin.
Yok yok ben şaka yaptım, şakacıktan dedim. Nişanlı değiliz ya biz, böyle bir şey yok ya.
Tabii tabii tabii. Ee, ben e, yumurtayı yapıp geliyorum. Rafadan sever Emir Bey.
Yok yok. Dinlemedi beni.
Sen bittin. Farkında değilsin. Yandın sen.
Merhaba.
Merhaba.
Emir Demirhan burada mı çalışıyor acaba?
Evet, buyurun.
Kendisiyle görüşmem gerekiyordu da.
Asistanı Canan Hanım. Şu koridorun sonunda solda.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İşine rahatlıkla dönebilirsin. Ameliyat da yapabilirsin. Hiçbir sorun yok.
Sedat, emin misin bir sorun olmadığına?
Yani beyin M R'ın temiz. Tahliller de gayet iyi.
Yani biliyorum ama sürekli başım dönüyor, gözüm kararıyor. Bir sıkıntı var bence.
Yani abiciğim geriye tek bir neden kalıyor. Psikolojik.
Yani yok. Ben kendimi biliyorum. O kadar etkilemedi beni kaza. Hafif atlattım.
Ya Emir sanki seni hiç tanımıyoruz. Sen ellerine zarar gelmesin diye kayak yapmazsın, motora binmezsin. E şimdi büyük bir kaza atlatmışsın. E belli ki ya işimi yapamazsam diye travma oluşmuş.
Ya yok Sedat, ben biliyorum kendimi. Yok öyle bir şey değil bu.
Yanında biri var mıydı?
Nasıl?
Ya kaza anında yanında biri var mıydı?
Yani vardı da onunla ne ilgisi var ki?
Çok ilgisi var abiciğim. Ya kendi hayatından daha çok endişelendiğin biri var demek ki. Ya ona bir şey olsaydı diye çok korktun, atlatamıyorsun.
Günaydın, girebilir miyim?
Gel Efsun'cum gel. Ben de seni bekliyordum. Hoş geldin, nasılsın? Gel otur.
İyiyim, iyiyim. Ha Kaya Bey, ben burayı butik bir yer sanıyordum yani krem ürettiğiniz. Burası dev bir tesismiş.
Aslında biz de butik başladık ama sonra birdenbire büyüdü işte böyle. Ama biz hala klasik takılıyoruz.
Nasıl klasik?
Yani bizim ürünlerimiz çok iyi olduğu için kendi kendini satıyor. Yani reklam ve pazarlama kısmı bizde biraz zayıf. Neyse ben aslında böyle süslü şeyler söylemeyip direkt konuya gireyim Efsuncuğum. Yani bizim reklam ve pazarlama kısmımız zayıf dedim ya. Biz Pervin'le düşüncemiz işte senin ve Emir'in aslında hem kliniği hem de buranın yönetimini artık kendi elinize almanız.
Hı hı.
Eğer siz o yönetimi elinize alırsanız biz de Pervin'le artık şöyle kenara çekip istirahat edebiliriz diye düşündük.
Kaya Bey maalesef. Pervin Hanım'la anlaşmamız böyle değil biliyorsunuz.
Biliyorum ama aynı zamanda şunu da biliyorum. Yani eğer sen buranın yönetimini eline alırsan Pervin de dünyanın en mutlu insanı olacak, onu biliyorum.
Diyelim ki böyle bir mucize oldu. Ben burada kalmaya karar verdim. Babam? Babam beni hayatım boyunca affetmez. Affetmez. Pervin Hanım'ın adını duymaya tahammülü yok. Ona böyle bir şey yapamam. İmkanı yok yani, imkansız.
Yani böyle kesinlikle olmaz deyip kestirip atmayalım. Çünkü biz hayatı yaşayarak öğreniyoruz. Gelecek nelere gebe bunu bilemeyiz.
Nelere gebeymiş o gelecek söyleyin de biz de öğrenelim Kaya Bey.
Serpil Hanım merhaba.
Merhaba Efsuncuğum, iyi oldun mu daha?
İyiyim, sağ olun.
İyi, hadi.
Serpil, hoş geldin.
Efendim?
Bu ne güzel bir sürpriz böyle. Hoş geldin canım. Gel. Gel otur.
Hadi gel.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hadi gel.
Burcu, Serpil Hanım, ee, ne oluyor?
Ee, biz Serpil Hanım'la birlikte çalışıyoruz.
Ha.
Nasıl sen Serpil'in yanında çalışıyordun, ne oldu?
Ya Sarp abi kafeyi kapatıyor. Çok borcu varmış.
Ay tanımaz mıyız canım biz Kaya abinle Sarp'ı? Ne kadar dikkatli bir çocuktur o. Ama bu sefer ne olmuş? Ortağı mı dolandırmış öyle bir şey.
Evet evet. Haberim var Serpil. Yalnız daha henüz Sarp'la konuşamadım. Yani bir fırsatı bulursam gidip konuşacağım. Da ben sizin hala ne iş yaptığınızı anlayamadım.
<laughs> Hayır işi yapıyoruz canım biz, hayır işi. <laughs> Bir kadın girişimciye destek oluyoruz. Kadın kremler yapıyor. E, biliyorsunuz Burcu kimyager. Aynı zamanda da saklıyor ama okul birincisi.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Öyle mi?
Tabii, tabii.
Evet. Gelelim fabrikayı bir gezelim beraber dedik.
Aa öyle mi?
Hı?
E, ben de fabrikayı gezmeye geldim. Beraber gezelim olur mu?
E, ne bekliyorsunuz? Buyurun.
Hadi, hadi.
Bakalım beğenecek misiniz?
Aa, pardon. Merhabalar, buyurun ben yardımcı olayım size.
Merhaba, günaydın. Ee, Emir Demirhan'la görüşebilir miyim lütfen?
Ah, e, maalesef Emir hocamız bir kaza geçirdi, o yüzden bugün gelemeyecek.
Ya, demek o Emir bu Emir gerçekten.
Ee, anlayamadım, pardon.
Kebapçı değil yani.
E, herhalde siz başka bir Emir Demirhan'ı arıyorsunuz.
Bir saniye.
<clears throat>
Patronun bu değil mi kızım?
Ee, evet.
Güzel. Ee, ev adresini alabilir miyim lütfen?
Yani maalesef bildiğiniz üzere bu bilgileri paylaşamıyoruz burada ama eğer ameliyat için geldiyseniz ben hemen size bir randevu oluşturabilirim.
Ee, yok, hususi bir mesele. Kendisiyle görüşmem lazım.
Ee, maalesef dediğim gibi yarından önce kendisi gelmeyecektir.
E, güzel. O halde ben burada beklerim. Yani bekleyeceğim. Siz kendisine haber verirseniz lütfen o hemen atlar gelir.
Ee, tamam, öyle yapalım. Ben arayayım kendisini o zaman. Hı hı.
Teşekkür ederim.
Ee, şey pardon, isminizi alabilir miyim acaba?
Tabii ismim Ferdi. Ferdi Armağan.
Hayır.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.